Arkadaşlar selamlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bu rozeti nasıl alırsınız onu göstereceğim. Bir de şöyle bir emoji var şurada. Bu ödülleri nasıl alacağınızı göstereceğim topluca. İlk önce çıkıyorsunuz bunu. Clash Royale'e çıktığınızda şuraya giriyorsunuz. Tarayıcıya şuradan Clash Royale Events, Clash Royale, bir dakika göstereyim. event supercell nokta com sitesine giriş yapıyorsunuz. Şuradan I D'nizi bağlamanız gerekiyor. Burada oy veriyorsunuz arkadaşlar. Benim oylarım biraz tutmadı bazıları. Neyse arkadaşlar. Şurada tabii canlı yayınlar başlayacak, onu gösteriyor. Finaller. Ben burada oylarımı yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi Muhammed Light zaten alır hepsini. Bakın burada ödüller var. Arkada bu emoji veriyor arkadaşlar. Pin nerede diye sorduğunuzda arkadaşlar ben hala almadım. üç yüz puan da veriyor. Neyse bunu çıkıp bir Clash Royale'e girelim, göstereyim sizlere ne dediğini onun. Sitenin ne dediğini. Girelim şöyle Clash Royale'e. Daha ben de alamadım arkadaşlar. Siz hızlıca canlı yayını izleyip alabilirsiniz. Oy verip bir de canlı yayını izleyip alabilirsiniz. Açılsın burası. Evet şurada. Ne diyor arkadaşlar? Reach üç yüz point and you unlock the iki bin yirmi beş World Final Spectator Badge diyor. Yani diyor ki iki bin yirmi beş izleyici şeyini açabilirsiniz üç yüz puanla. Bende iki yüz doksan beş puan var. Bu yüzden açamadım. Şurada da ödüller diyor. Sonunda da böyle bir emoji veriyor arkadaşlar. Ben daha açmadım. Siz canlı yayın olduğu zaman girip oylarınızı verip açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.